Inglourious Basterds filmi Tarantino'nun en iyi filmlerinden biri. Bana göre ise en iyi filmi. Film, İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere pusu kurup onları işkenceyle öldüren ve kendilerine soysuzlar diyen bir grup gerillanın hikayesini anlatsa da bundan çok daha fazlasını sunuyor. Tarantino bu filminde Hitler'i Amerikalılara öldürterek tarihsel gerçekliği de değiştiriyor. Yönetmen kurgusu, ritmi, karakterleri, oyunculuk performansları ve oyuncaklı hikaye anlatım teknikleriyle yirmi birinci yüzyılın en iyi filmlerinden birini armağan ediyor bize. Biz de bu videoda Inglourious Basterds filmi hakkında az bilinen on ilginç bilgiyi sizler için derledik. Ama öncesinde kısa bir hatırlatma, içeriklere devam etmemiz için kanalın biraz desteğinize ihtiyacı var. Eğer içerikleri beğeniyorsanız kanala abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdi listeye geçiyoruz. on numara Leonardo DiCaprio ve Adam Sandler nasıl olurdu? Filmin bu kadar özel olmasının en büyük nedenlerinden biri şüphesiz Christoph Waltz'un canlandırdığı Nazi subayı Hans Landa karakteri. Buradaki en büyük pay Tarantino'nun kalemi gibi dursa da aslında Waltz'un kusursuza yakın oyunculuğu Landa'yı bu kadar sofistike bir kötü yapıyor. Ama Waltz, Tarantino'nun ilk tercihi değildi.
By the O S S as a necessary evil to establish my public
Bu rol için ilk düşünülen isim Leonardo DiCaprio'ydu. Ama yönetmen sonrasında bu rolü oynayacak kişinin akıcı bir Almanca konuşmasını istediğinden rol Waltz'a kalıyor. Tarantino da sonraki filmi Django Unchained'de Leo için bir kötü karakter yazıyor. Diğer bir tercih ise Yahudi ayısı olarak bilinen ve beyzbol sopasıyla Nazilerin kafasını parçalayan Donnie karakteri. Bu rolde ilk etapta Adam Sandler'a teklif edilmiş. Adam Sandler o sırada başka bir filmin çekimlerinde olduğu için rolü Eli Roth almış. dokuz numara Tarantino'nun Boğan Eli. Hans Landa'nın çift taraflı çalışan ajan aktrist Hemismark'ı boğduğu sahnede yakın planda kullanılan el aslında yönetmen Tarantino'nun eli. Daha önce yaptığım Esaretin Bedeli ile ilgili videoda da benzer bir bilgi aktarmıştım. O filmde de Andy'nin silahı tuttuğu sahnede silahı tutan el yine filmin yönetmenine aitti. Filmlerinde küçük rollerde görünmeyi seven Tarantino bu filmde de eliyle bile olsa filme dahil olmuş oluyor. sekiz numara Beyzbol sopasının hikayesi. Yahudi ayısı filmin en merak edilen karakterlerinden biri oldu. Söylentiye göre filmin ilk hali daha uzundu ve çıkarılan sahnelerde Yahudi ayısının ve beyzbol sopasının da hikayesi anlatılıyordu. Beyzbol sopasının üstünde Nazi zulmüne maruz kalmış bazı Yahudilerin ismi yazılı. Bu isimlerden biri de Anna Frank. Anna Frank, İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazilerden kaçarak ailesiyle birlikte tam iki sene boyunca Amsterdam'da bir evde saklanıyor. Saklandığı bu süre boyunca yaşadıklarını bir günlüğe yazan Frank, Yahudilerin ve İkinci Dünya Savaşı'nın en sembol isimlerinden biri sayılıyor. yedi numara Hans Landa ve Lüle Piposu.
Hans Landa filmin girişinde Fransız ailenin evine geldiğinde içmek için bir pipo çıkarıyor. Bu pipo lüle taşından yapılmış ve hem şekli hem de kullanılan materyal açısından İngiliz dedektif Sherlock Holmes'un piposuna benziyor. Bu benzerlik Landa'nın Yahudileri bulma konusunda Sherlock'unkine benzer bir öngörü ve dedektiflik yeteneğine sahip olduğuna işaret ediyor. altı numara Film içinde film. Filmde Frederick Zoller'ın kahramanlığını anlatan Nation's Pride filmini Yahudi ayısı lakaplı Eli Roth çekti. Tarantino'nun isteği üzerine Roth, kardeşiyle beraber filmi iki günde çekiyor. Filmin toplam süresi beş dakika otuz saniye. Eli Roth filmi bir kısa film olarak değil de uzun bir filmin parçalarıymış gibi tasarlamış. Filmin Roth'a verilmesinin sebebi de oyuncunun aynı zamanda yönetmen ve yapımcı olması. Kendisi iki bin on beş yapımı Knock Knock filminin de yönetmeni. beş numara Shoshana karakteri ve filmin yazılış süreci. Tarantino filmin yazım sürecini on yıl gibi bir sürede tamamlamış. Kill Bill filminden önce bu filmin senaryosuna başlayan yönetmen filme iyi bir son bulamadığı için filmi ertelemek zorunda kalmış. Senaryonun ilk taslağında Shoshana karakteri Yahudi direnişinin aktif bir üyesiydi. Çatıda pusu kurup üst düzey Alman subaylarına suikast düzenliyordu. Ama Tarantino Kill Bill'de intikamcı kadın temasını kullandığı için bunu tekrar etmek istememiş ve Shoshana karakterini de büyük ölçüde değiştirmiş. dört numara Koşer ve Strudel. Filmin en gergin sahnelerinden biri Hans Landa'nın Shoshana ile gala hakkında konuştuğu yemek masası sahnesi. Bu bol diyaloglu sahne tam bir Tarantino imzasına sahip. Önemsiz gibi görünen konuşmaları çoğu zaman eğlenceli, yer yer ise gergin bir hale getirme işini herhalde dünya üzerinde kimse Tarantino'dan daha iyi yapamaz. Bu sahnede de tüm dramatik aksiyon acaba Hans Landa Shoshanna'yı tanıdı mı tanımadı mı üzerine kurulu. Landa'nın Shoshana için strudel ısmarlaması ise zeki bir sembolik gönderme aslında.
Pour moi, un café serré.
Çünkü bir Alman turtası olan strudel aslında domuz yağı ile yapılıyor. Ve Yahudiler inançları gereği domuz tüketmediğinden aslında Landa Shoshanna'yı gerip sınamaya çalışıyor bu hareketiyle. üç numara fare göndermesi. Landa filmin girişinde Fransız eve geldiğinde Almanların karakter olarak bir kartal ya da şahine, Yahudilerin ise farelere benzediğini söylüyor. Bu benzetme bin dokuz yüz kırk yılında Naziler tarafından çekilen The Eternal Jew filmine bir gönderme yapıyor. Nazi propagandası yapan bu film, Yahudilerin tıpkı bir fare ya da sıçan gibi hastalık yayarak Ari Alman ırkını kirlettiğini ve Nazi yöntemleriyle çözülmesi gerektiğini savunan sorunlu ve çarpık bir propaganda filmi.
iki numara Christoph Waltz'un seçilmesi.
Ooh, that's a bingo.
Tarantino, Hans Landa karakterinin bugüne kadar yazdığı en eğlenceli karakter olduğunu söylüyor. Senaryoyu yazarken Hans Landa'nın pratikte oynanabileceğini düşünmeyen yönetmen, hatta sırf bu yüzden filmden hepten vazgeçmeyi bile düşünmüş. Ama Waltz'un deneme çekimlerini görünce aradığı adamı bulduğunu anlamış. Waltz bu performansıyla en iyi yardımcı erkek Oscar'ı alarak bir Tarantino filmiyle Oscar alan ilk oyuncu olma unvanına da sahip oldu.
Christoph Waltz en Inglourious Basterds.
Filmde Almanca, İngilizce, Fransızca ve İtalyanca konuşan Waltz, İngilizce dışında bir dil konuşarak Oscar alan altı oyuncudan da biri oldu.
Oscar and Penelope, that's an uber bingo.
Ve bir numara. Filmin adının yanlış yazılması. Inglourious Basterds filmi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı The Inglourious Basterds filminden alınma. Konu olarak benzemese de yönetmen o filme bir saygı olarak filmin adını alıyor.
I'm gonna put a bullet through your skull.
Ama bir sorun var ki o da Soysuzlar Çetesi filminin ismi İngilizce yanlış yazılmış. Inglourious Basterds A ile olması gerekirken Tarantino E harfi ile yazmış. Cannes Film Festivali'nde bunu neden yaptığı sorulduğunda ise yönetmen bunu asla açıklamayacağım diye cevap veriyor. İsmin neden yanlış yazıldığına dair insanların bazı teorileri olsa da günün sonunda gerçeği hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.